Bir, iki,
Üç.
Merhaba arkadaşlar. Bugün benim toplar döküyorum.
Açabilirmişim. Açabilirmişim.
Açabilirim, açabilirim. Açabilirim. Gel açalım. Abiciğim senin terse mi oturuyorsun sen?
Ne?
Sen terse mi oturuyorsun? Ne yapıyorsunuz siz?
Benim üstüme mi oturacaksın?
Dökelim mi abinin üstüne? Doruk.
Dökelim.
Dökelim mi?
Hadi.
Çak.
Hadi.
Çak. Hop. Hadi bakalım. <laughs> Yavaş.
Açalım.
Açalım bunu. Nasıl açılıyor bu? Hop. Açtım. Heh. Dur. Dök abinin üstüne. Dök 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 dök. Abi hop.
Topları da attılar.
Diğer topları da hemen içine at. Hemen içine atalım. Koş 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 koş. Diğerlerini. At abinin üstüne. At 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 at. Aferin. Heh. Nerede? Başka nerede? Diğerleri nerede Doruk? Oo bak burada var. Heh, al onları. Aferin. Abi keyfin yerinde mi? Yerinde mi keyfin? He? Paşa atla bakalım. At. At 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 at. At. Sonra size bir oyun oynayacağız şimdi bundan. Bu topların içinde bir oyun var aklımda. Onu oynayacağız, tamam mı?
Tamam dedi.
Atla Doruk sen de. Atla Doruk.
Hayır çok sıkı.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. O sadece senin değil.
Kızım istemiyorum. Sırayla.
Sırayla tam abi çıkınca. Tamam mı Doruk'cum? Ben şuradaki topları da getireyim.
Baba bir tane daha top gördüm.
Bak şimdi.
Onu da bir tane daha top.
Heh. Bir tane daha top var orada.
Babam nasıl hırsız var?
Şimdi. Kuzey. Bak oyunu söylüyorum. Hazır mısın? Doruk beni dinle. Doruk beni dinle. Şimdi içine ben iki tane oyuncak kamyon atacağım. Veya oyuncak Hot Wheels araba atacağım. Onları önce bulan hediyeleri kazanacak. Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Ben bunlara.
Tamam, ben atacağım. Yok öyle. Bir dakika. Verin bana Kuzey. Babacığım getirir misin onları bana?
Saklayalım. Nerede?
Onları bana getirir misin be?
Saklarım, saklarım.
Doruk ver bana babacığım onu. Ver babacığım.
Ben,
Teşekkür ederim oğlum. Sen de ver bana babacığım. Teşekkür ederim oğlum. Şimdi bana bakın.
ben,
Hayır hayır başka bir şey ufak ufak gerekiyor. Babacığım ver. Ver o kamyonu. Tamam ver sarı kamyonu. Heh tamam. Doruk gel yanıma. Doruk yanıma gel. Şimdi geçin bakayım arkanızı dönün. Geçin şuraya arkanızı dönün.
baba bana bunu takmış.
Doruk geç içine atacağım bunları. Dur. Bekle bir girme. Bunları içine atacağım. Bulmaya çalışacaksınız tamam mı? Geç şuraya duvara. Saklambaç oynar gibi. Sen de geç kardeşinin yanına. Git bakayım. Heh, bakmayın bana. Dön arka, abinin yanına geç sen de Kuzey. Doruk abinin yanına geç. Geç abinin yanına koş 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 koş. Hadi. Ben saklıyorum bunları. Bakmak yok. Ben şöyle arkamdayım.
Bir tanesini buraya. Bir tanesini de buraya. Bakalım gözüküyor mu? Gözükmüyor. Şimdi Doruk bekle.
Nerede?
Doruk gel buraya. Kuzey sen de gel. Bekle. Gel Doruk sen de. Heh. Hadi. Bir, iki, başla. Hadi bakalım.
Üç.
Oo, bu dediğimde. Vay, bir bir. Hadi bakalım. Bir daha saklıyorum. Verin bana. Bu sefer bir tane saklayacağım. Başka yok. Ver bana. Geçin yine duvarın oraya. Geç duvarın oraya yine Doruk. Doruk. Abinin yanına geç yine. Abinin yanına geç. Başka yok. Bırak topları. Ver bana. Heh. Geç abinin yanına. Geç abinin yanına koş.
Yiyeceğim.
Tamam, ben sana bir tane daha, bir tane daha saklayacağım. Ondan sonra seni sokacağım içine. Tamam mı oğlum? Geç abinin yanına.
Sonra da ben.
Evet. Gel, bakmayın, arkanızı dönün. Aferin. Şimdi bunun içine bir tane bakma. Dön arkanı. Dön arkanı. Geç abinin yanına geç. Ben saklayayım bunu. Saklayayım. Bekle babacığım. Dur bir dakika. Dur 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 dur. Dur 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 girme. Abinin yanına geç bir. Kamyonu bulacaksın. Kamyonu kamyonu. Saklambaç. Kamyon saklambaç. Koş. Koş kamyon saklambaç. Şimdi gelin buraya. Bekle Doruk. Hay bekle. Bir dakika. Hop. Stop. Stop. Gel Doruk. Gel Doruk sen de. Gel Doruk'cum. Yok bakmak yok. Bakma öyle gözüne bakma. Hop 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 bakma. Bir dakika. Bekle. Doruk ara. Ee, kim kazandı?
Bayım mı? Ben.
O zaman kocaman alkışlar Kuzey. Gir bakayım Doruk da şimdi sıra. Doruk da girsin. Daha demin sen girdin. Lütfen kardeşine müsaade et oğlum. Hadi babacığım. Kardeşine müsaade et. Gir, gir kardeşim de.
İşimiz.
Sonra hayır sıkışıyorsunuz öyle Kuzey Bey. Önce bir Kuzey girsin. Ha, yavaş yavaş tamam. Ah, aferin. Aferin bak abi tuttu. Ha, gel Doruk'cum. Atla içine.
Aa.
Lütfen babacığım. Babacığım lütfen. Gel Doruk.
Kaçtı.
Atla. Atla. Babacığım çıkar mısın? Babacığım çıkar mısın?
Aa.
Çık babacığım. Kardeş girecek.
Baba baba içine.
Babacığım dur. Gel atla. Gel babacığım. Gel bakalım. Atla bakalım. Oo. Ha. Ha.
Dur.
Oh. Zıpla. At bakalım topları. Ha.
Ona da.
Attı. At. Bir. Hop. Hop. Dur şuraya geçeyim. Atın bana topları. Atın bana. At. Hop. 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 <laughs> Hadi Doruk sen de.
Sıra bende.
Doruk sen de. Sen de at.
Baba sıra bende.
O zaman kocaman bir bay bay yapın.
Ne bunlarla?
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Benim. Ben. Sıra bende.
Ay sıra sizde, tamam. Hepinizde sıra. Sıra sizde.
Bende.
Sıra sizde.
Hayır sıra bende.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Hayır.